Sayın seyirciler, Yeni Mesaj Gazetesi İslam coğrafyasında oluk oluk Müslüman kanı döken IŞİD, El Nusra ve El-Kaide gibi örgütlerin gerçek yüzünü ortaya koyan dikkat çekici bir manşet haberle okuyucularının karşısına çıktı. Batı'nın terör şebekeleri başlıklı haberde bu terör örgütlerinin hepsi Selefi, hepsi ağır silahlı, hepsi kafa kesiyor, hepsi Müslümanı hedef alıyor. IŞİD, Boko Haram, El Nusra, El Şahab ve diğerleri. Nijerya'dan Suriye ve Irak'a kadar geniş bir coğrafyada faaliyette olan bu terör örgütleri oluk oluk Müslüman kanı akıtıyor. Yeni Mesaj Gazetesi, Batı'nın terör şebekeleri manşetiyle okuyucularına aktardığı analiz haberinde bu terör örgütlerinin gerçek yüzünü ortaya koydu. Bu örgütlerin tamamına yakınının on bir Eylül saldırılarından sonra ortaya çıktığına vurgu yapılan haberde bu örgütler sanki aynı fabrikanın aynı üretim hattından çıkmış gibi dendi. Gazetenin haberinde İslam coğrafyasında Müslüman kanı döken terör örgütlerinin ortak özellikleri de şu şekilde sıralandı. Söz konusu örgütlerin hepsinin Batı'yla bağlantısı var. Batılı ülkelerin yöneticileri siyasi platformda bu örgütleri eleştirse de istihbarat örgütleri vasıtasıyla destekliyor. Batılı ülkelerin yöneticileri bu örgütlere karşı keskin bir dil kullanmaktan kaçınıyor. Benzer şekilde bu örgütlerin liderleri de Batı'yı ve özellikle de İsrail'i eleştirmiyor. Mesela İsrail'in Gazze'de katlettiği Müslüman sayısı iki bin yüz elliye yaklaştı. Peşi sıra hilafet ilan eden bu örgütlerden bu vahşet karşısında çıt çıkmıyor. Söz konusu örgütlerin hepsi profesyonel ordular gibi ağır silahlarla donatılmış ve militanlar bu silahları nasıl kullanacağını iyi biliyor. Örgütlerde başta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa olmak üzere batılı ülkelerden gelme çok sayıda terörist görev alıyor. Söz konusu terör yapılanmalarının hiçbiri para sıkıntısı çekmiyor. Mesela IŞİD sayıları altı bin ile yirmi bin arasında değişen teröristlerine her ay dört yüz dolar ödeme yapıyor. Ne ilginçtir ki ödemeler Amerika Birleşik Devletleri dolarıyla yapılıyor. Fakir Afrika'nın göbeğindeki Boko Haram, ekmeğin bile zor bulunduğu Somali'deki El Şebab bile para sıkıntısı çekmiyor. Söz konusu örgütlerin teröristleri, istihbarat teşkilatları mensupları gibi görüntü vermiyor, klasik medya yoluyla kendilerini anlatmıyor. Kısmen sosyal medyayı kullanıyorlar.